Merhaba dostlar. Bir Tek Bir Banko kanalına hoş geldiniz. 7 Aralık Salı günü Adana'da Devirli Altılı Ganyan programı var. Geçen hafta sonuydu galiba çıkan o sürpriz sonuçlardan sonra biraz temkinli yaklaşsak da özellikle ben ikramiyeyi belirleyecek sürprizlerin çıkabileceği ayakları özellikle taradım. 3 tane ayakta sürpriz arayacağız. Diğer ayakları da çok hafif geçeceğiz zaten. Yine sizin tuttuğunuz safkanları eklemenizi öneririm. Çünkü en iyi tahmin sizin tahmininizdir. Şimdi özellikle ben kurgu şeklinde paylaşacağım için bugün safkanları özellikle sürpriz aradığım yerlerde pek böyle ön plana çıkaramayacağım. Hani yorum konusunda sizlere belki destek olamayacağım ama yine de dilimin döndüğünce sebepleriyle anlatmaya çalışayım. İlk yarışta 1500 metre kumda yapılacak olan meydan mücadele var. 15.30'da başlayacak. Dişilere ait bir yarış. 2 numaralı Anıltay yarın için ilk koşudaki favorim olacak. Özellikle son koşusu fena değildi. Yarın için uygun kilosuyla bu grup için uygun sayılır. 4 kilo gibi bir eksiği var. Son yarışında iyi olduğunu düşünecek olursak burada favori olmayı hak ediyor. Daha sonra 11 numaralı Rüzgar'ın Fısıltısı Mert Gökalp Arslan'la zaten iki koşusunda arkadaşlar bu gruptaki atların içerisindeki en iyi derecelerden bir tanesini yaptı. Üstelik aradan sonra gelmişti ilk kum koşusunda. Dördüncü oldu. O gün Anıltay'ın arkasında birazcık geride kalmış gibi görünse de yarış tecrübesi kazandığından dolayı yarın bir kulvardan da çıkacak. Onun avantajını da kullanabilir. Burada ikinci şansı veriyorum 11 numaraya. 3 numaralı Behin yarın Ercan Çankaya ile start alacak. Bu safkanı da özellikle arkadaşlar çok böyle amatör biniciler şu ana kadar idare etti. Ben yarışı izlediğimde arka taraflardan gelirken sanki mesafenin yarayacağını düşündüm. Yarın için Behin'e 3. sırada şans veriyorum. Çok da cazip çıkacağını düşünüyorum. 6 numaralı Gülferah yarın Mehmet Akyavuz'la tabii ki şanslı olacaktır. O da fena koşmadı son yarışında. Zaten grubu incelediğimizde böyle aman aman diyebileceğimiz bir safkan yok. Sadece içlerinden hani kötünün içerisinden iyiyi seçmeye çalışıyoruz. 12 numaralı Tarsus'un Gülü Müslüm Çelik de o da dediğim gibi iki yarış görmüş olmasına rağmen grup içerisindeki safkanların iyi derecelerine yakın bir şekilde derece çıkardı. Yani burada şanslı olacaktır elbette. 8 numaralı Kızım Kumru yarın muhtemelen yine yarışın temposunu üstlenebilir. Önde de yalnız kaldığı zaman bu yarışı koparabilir. O da cazip çıkacaktır yarın. Ayrıca Kırkumru'nun kardeşi Anoş yavrusu olduğunu görünce hemen Kırkumru'nun kardeşi olduğunu anlıyoruz. Burada pedigrisi de sağlam diyebiliriz. Hani bu eşleşme bu yarışı kazanabilir mi? Kazanabilir. Geçenki yarışında da fena koşmadı aslında. Hani derece anlamında pek böyle güzel olmasa da önde birazcık didişti. Aslında biraz da görüntü olarak da hoşuma gitti diyebilirim. Zaten grup vasat. Ondan dolayı kuponumuzda bulunmalı. Son olarak da 1 numaralı Akkuş Kızı'na burada şans veriyorum. Zaten arkadaşlar hani böylesi koşularda özellikle az koşmuş ama tabelaya girmiş atları, bir de tabela ne kadar koşu ne kadar vasat olursa olsun 1-2 puan bile fark olsa şuradaki handikap puanları koşunun kazananını belirlemede gerçekten çok yardımcı oluyor. Hani ben diğer ayaklarda birazcık az geçtiğimden dolayı, bir de devirli bir gün olduğundan dolayı burayı biraz kalabalık tuttum. Sırasıyla sayacak olursak tekrar 2, 11, 3, 6, 12, 8, 1. İnanın bu yarışta da hani diğer kalan safkanlardan da yazmak istedim. Çünkü dediğim gibi kurgumuz müsait. Hani yarınki oluşturduğum kurguya yazacağımız bütün safkanlar 60-70 lira gibi bir tutar çıkarıyor. Yine siz bir yeri tek atmanız veya kısmanız durumunda 10 liraya 15 liraya kupon oluşturabilirsiniz. Tabii kendi kurgunuzu da katarak söylüyorum bu işe. İkinci yarışa geçtiğimizde burada 2 numaralı Bay Bay Lulubay özellikle mesafenin uzaması ve uzun mesafede çok çok başarılı koştuğunu düşündüğümden dolayı burada aslında benim bankom olacaktı arkadaşlar. Buraya hani 2,5 banko dedim. Buçuk bankom burası aslında. Normalde Bay Bay Lulubay'ın üzerinde şöyle beğendiğim bir binici olsaydı çok rahat burada tek bırakabilirdim. Çünkü yarışın senaryosu da kendisine çok uygun. Lakin üzerindeki çocuk biraz heyecanlı bir çocuk. Özellikle atı sprinte kaldırdıktan sonra hani yarış bitti korkusuyla atın üzerinde çok çabalıyor. O da dengesini bozacak derecede heyecanlanıyor. Bir de bekleyemiyor yani, bir ne kadar olsa hem genç arkadaş hem de yarış kazanma isteği var. Ondan dolayı el ayağına dolanıyor. O yüzden bana açıkçası şey vermedi, güven vermedi. O yüzden yanına tek bir rakip yazacağım burada.
3 numaralı Epsilon yarın için arkadaşlar ana baba her şeyle kumcu bir safkan. Çimde bile yani bu kadar başarılı yarışlar yapan bir safkanın uzun kumda çok çok iyi koşacağını düşünüyorum. Yarın için Epsilon burada yarışa tempo verip çok güzel bir birincilik kazanabilir. Normalde zaten Bay Bay Lulubay kendi koşusunu yaparsa bu koşuyu kazanır. O kazanamazsa da önde giden Epsilon bitirir diye düşünüyorum. Ayrıca Bay Bay Lulubay'ın ekürüsü olan Belanus hep kısa mesafelerde koşuyor olsa bile onun pedigrisi de aslında uzuna yönelik bir pedigri. Yani 2400'e kadar koşabilecek bir safkan. Geçen gün Miss Petay kazanmıştı hatırlarsanız sürpriz bir şekilde. Mesela Miss Petay hep 1200, 1300 oralarda başarılı olmuş. Bir iki kere 1500 denemiş. Sanki başarısız koşmuş gibi görünüyordu. Geçen gün 2000 metreye çıktı. Hani bakınca sanki 2000 metreyi hiç koşamaz gibi düşünülüyor. Oysa ki o gün ben incelememde özellikle Miss Petay'ın pedigrisinin uzuna yönelik olduğunu fark etmiştim. Ama işte insan bir yerlerden kısınca ister istemez böyle çok geri planda kalanı kısıyorsunuz. Miss Petay o gün için benim radarıma Miss Petay o gün için benim radarıma takılmıştı aslında pedigrisinden dolayı. Nihayetinde koşu günü oradaki geçtiği safkanları düşünecek olursak Miss Petay orada onu yaptıysa yarın için Belenus da burada eğer pedigrisine uygun koşarsa onun da şansı vardır burada. Ben burada 2-3 şeklinde geçeceğim. Siz tabii ki tuttuğunuz safkan varsa ekleyebilirsiniz. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı handikap 16 koşu. İster istemez handikap 16 olunca hani sürpriz çıkar mı düşüncesi var ama ben burada sizlere banko olarak bir safkan önereceğim. Burada aslında benim canımı sıkan tek bir konu var. 4 numaralı Rolling Thunder'ın uzuna çıkmasını bekliyordum. Hani hep çimde koştu. Kuma geçtikten sonra birdenbire bir form sıçraması yaşadı. Rolling Thunder biraz geç açılan bir at. Hani deyimle ağır kanlı bir safkan. Uzunda aslında daha başarılı bir safkan. Uzun kuma çıkmasını bekliyordum ama o kadar formda bir Iguazu Falls var ki yarın için buraya rakip olarak yazmaya açıkçası elim gitmedi. Bir numaralı Rock Kingdom'da diğer yani aklımda kalan safkan. Onların dışında da açıkçası şans verdiğim bir safkan yok burada. Aslında hani birbirini geçebilecek safkanlar olmasına rağmen ben özellikle Iguazu Falls'ın son koşusunu çok çok beğendiğimden dolayı, çünkü daha fazlasını da yapabilirdi. Arka grubu resmen dağıttı. Yarın da bu yarışın senaryosuna bakacak olursak Önde Rock Kingdom, Ipman büyük ihtimalle liderlik için didişecekler. Büyük ihtimalle Rock Kingdom lider olarak gider. Iguazu Falls da virajdan sonra işte 2-3 falan gider muhtemelen. Virajdan sonra artırıp yarın Rock Kingdom'u yakalayıp geçmeye çalışacak. Hani bu kiloyla da geçtikten sonra arkadaki safkanlara, çünkü Rock Kingdom bayağı bir deli tempo yapan bir safkan. İpmen de katılırsa daha yukarılara çıkabilir. Hani arkadaki safkanların bu tempoya pek ayak uydurabileceğini zannetmiyorum. Rock Kingdom'ı atlattığı sürece de Iguazu Falls bu koşuyu kazanır. Yarın için ilk bankomdur. Altılı Ganyan 4. ayağı kısa vade 8 koşu. Pozantı Belediye Başkanlığı koşusu. Yarın muhtemelen burada gün içerisindeki çoğunlukla tercih edilecek, tek bırakılacak Yener Sultan var. Ben yarışı gerçekten inceledim. Hani Kaizbert'lerde bir sıkıntı var biliyorsunuz. Kazanırsa ard arda kazanıyor. Hiç beklemediğiniz yerde de kazanıyor. Bazen de böyle geçeceği eşeklerin içerisinde koşarken bir bakıyorsunuz gelmiyor. Yener Sultan da çok kaliteli bir safkan olmasına rağmen genelde böyle güvenildiği zamanlarda hayal kırıklığı yaratan bir safkan. Mesela bundan iki önceki koşu, Şirin mi Şirin'le koştuğu koşu. O gün yine böyle güvenilirken kaybetmişti. Ben yarın da aynı sonucun olabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok formda olan safkanlar var. Yarın Ahmet Çelik faktörüyle tek seçilecektir ama buradan plase bile bulduğunuz anda ikramiye tabii ki yarın bir de devirli olduğundan dolayı burasının patlama olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Bugün dikkat ettiyseniz mesela Bursa Altılı Ganyan'ında bütün ayakları 2 atla 3 atla çok rahat bulduk. Neyzen'i banka attık. Hiç yatmaması gereken bir yerdi bence. Yani hadi diyelim ki ben öyle düşünüyorum. Türkiye'nin geneli oynadı arkadaşlar. %65 oranıyla tek çıktı. 300 gün aradan sonra koşuyorsun. Çok rahat bir birincilik elde ediyorsun. Aynı koşuda 7-8 boy fark attığın safkandan bu kez aynı şekilde sen fark yiyorsun. Çok saçma bir koşuydu. Bir de dikkatimi çekiyor. Size de bunu söylemek istiyorum. Gün içerisinde böyle yarışlardan arkadaşlar bir tane safkan, iki tane safkan o gün koşudan çıkıyorsa, hangi koşudan safkan çıkıyorsa o koşuda bir sakatlık oluyor. Ya bu kadar tesadüf olmaz.
Özellikle böyle bir veya iki safkan arasında görünen yarışlarda yarış içerisinden bir safkan koşudan alındığı zaman sadece dikkat edin diyorum arkadaşlar. Hani ben gerçekten kötü niyetli bir insan değilim ama hani üst üste bu kadar tesadüf olması da imkansız. Şöyle diyebilirim, 20 kere olduysa 20'sinde de en ters safkan kazandı. Bugünkü gibi sonuçlar çıktı. Yani bu kadar olamaz. Yarıştan bir safkan çıkıyor, ardından bir bakıyorsunuz o yarışın çıktığı koşu da genelde dediğim gibi ya tek safkan ya da iki safkan arasında görünen yarışlar. Hiç beklemediğiniz bir safkan kazanıyor. İnşallah tesadüftür. Ben kötü niyetli olmak isterim. Çünkü öyle olursa en azından oynarken bulma ihtimalimiz daha yüksek olur. Ama gerçekten bir şeyler dönüyorsa o zaman çalıştıklarımızın da bir işe yaramasını bekleyemeyiz. O daha kötü. Neyse arkadaşlar, bu yarışa geldiğimizde dediğim gibi Yener Sultan burada yine benim ilk şansı verdiğim safkandır. Tek atacaklara da saygı duyarım. Çünkü bütçeyle alakalı bir şey bu. Daha sonrasında 6 numaralı Şirin mi Şirin, Hışman Çizik'le. Kumda daha yetenekli. Burada da geçebilir arkadaşlar. 8 numaralı Asrın Pehlivanı gün geçtikçe üzerine katarak geliyor. Yani Ayhan Kurşun'u da pek beğenmem ama 4'te 4 yapmışlıkları var. Atın da zaten kumaşı çok iyi. Yükseliş içerisinde. Burayı da zaten kazandığı takdirde bir üst klasa geçecek bir safkan. 4 numaralı Kathan mesafe uzun olsa da yarışa vereceği tempoyla birlikte burada söz sahibi olur. 1 numaralı Güvendik çok farklı bir safkan. Aslında daha iyi yerlerde olması gereken bir safkan. Özellikle sprinter yönü çok çok kuvvetli. Yarın Kathan eğer yükseklere çıkarır mı bilmiyorum tek başına. Üzerinde Saadettin Boyraz gibi tempo ustası bir binici var. Bilmem, belki de yarın için Günpınar'la falan didişirse belli de olmaz. O zaman Güvendik sonlarda kanat takıp gelebilir. 5 numaralı Özgalip Özcan Yıldırım'la o da yükseliş içerisinde kendisine şans yaratacaktır. Hani 4 yaşlı Arapların böyle 90-100 puan arasında olması bile zaten onların kalitesini gösterir. Bu safkanlar bende ilk planda çıkmıştı. Sonrasında kurgun müsait olduğu için arkadaşlar Günpınar ve Derin Mavi'de özellikle Adana kumunda 2.13 ile kazanan Derin Mavi'yi böyle uzun mesafede Katan'ın hemen arkasına yatacak Günpınar'ı da kuponuma yarın için ekleyeceğim. 8 safkandan 6'sını yazıp da ikisini açıkçası dışarıda bırakmaya elim varmadı. Zaten onlar da kalitesini belli etmiş. Derin Mavi'de son yarışında zor grupta 63 kiloyla yani 1900 kumu 2.16 koştu. Yani 2.15 koşabilir demek bu da ki önceden zaten 2.13 koşmuşluğu var.
Yarın burada iyi yer tutar da bir gelirse altılının tamamen kaderini değiştirir. Ben dediğim gibi 6 at zaten yazıyorum. O yüzden Günpınar'la Derin Mavi'yi kesinlikle dışarıda bırakmayacağım. Yarın için burası bende kapalı olacak arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı şartlı 4 koşu. Burada da bir grup var. Hani ilk defa kuma çıkacak Action var. Dajin yavrularının kumda koşabildiğini biliyorum. Ayrıca Action kalite olarak buraya çok çok gerçekten fazla bir safkan. 60 kilo olması, ilk defa kuma çıkmış olması inanın bence sonucu değiştirmeyecektir. Özellikle önde Bel France, Durmaz Recep, Rising Man, yani bunlar tamamıyla tempoya giden safkanlar. Ve bu kadar temponun olduğu yerde yarın için Action zaten son iki koşudur arkadaşlar. Bende bankoydu. Yarın yine banko olacak. Son banko verdiğimde de plase durumundaydı. O zaman da kazandı. Ondan önce de o kadar favori değildi. O zaman da kazandı. Üzerine katarak geliyor. İlerleyen dönemde çok iyi gruplarda, yarışlarda göreceğiz. Belli ki ata güveniyorlar. Zaten ben şöyle söyleyeyim. Hani tek atmaya cesaretlendiren şeylerden birisi de şu. Özellikle kumdaki çalışmalarını 1000 metreyi Ankara gibi bir kumda 1.02 koşmuşluğu var. Yani bunu çalışmasında yapıyor. Yarın normal kendisi gibi koşarsa bu grubu çok rahat atlayacaktır. Öndeki tempo da işine çok yarayacaktır. Muhtemelen yarın Action en sağlam atlardan bir tanesi. Yarın için Action'ı sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın son ayağı da Maiden dişilere ait yine. Burası da karışık bir koşu. Yarınki Maiden koşularda aslında böyle kalite diyebileceğimiz bir tane safkan yok. Hani böyle ön plana çıkan. Bu koşuda da benim favorim Pırıl Kız olacak. Son koşusunda tempoyu belirlemeyip tarzının dışında koştuğu halde fena koşmadı. Yarış biterken de diriydi. Yarın mesafede 1500 mesafe deneyimi de var. Hatta bu mesafede tabelası da var. Yarın için yarışa tempo verme ihtimali de yüksek. Burada ilk şansı Pırıl Kız'a veriyorum. Daha sonra 6 numaralı Haydi Atik Kız, o da takibinde olan bir safkan. O da beklentileri karşılayacak koşular henüz yapmadı ama son ikinciliği fena değildi. Bu grupta yazılır. 2 numaralı Aringül'ü yarın için Fatih Rüstem Bebek'le son plaselerinden sonra burada şanslı olacaktır. 1 numara Külünçe Güzeli yarın için plaselerden sonra o da şanslı olabilir. Berksoy yavrusu. Berksoylarda da bir yükseliş var bu arada.
Daha sonra arkadaşlar bütün yani ihtimalleri taradım. Çünkü dediğim gibi 2,5 tekimiz olduğu için dışarıda at bırakmamaya çalıştım. Burada da 12 at var. 7 tane buldum arkadaşlar. 7 numaralı ilk nefes Mahsun Turan binmiş. Bu sefer üzerine ilk defa doğru dürüst birisi biniyor. Yarın çok çok farklı koşabilir. 3 numaralı Bahar Faslı çimdeki koşularında hatırlıyorum. Hatta bir ara hakkında bayağı bir söylenti de oldu. O gün galiba üçüncülük aldığı koşuda bir ara kazanacağı söylentileri dolanıyordu. Bayağı da o gün yüklenildi. Ondan önceki koşu da olabilir. Hayal kırıklığı yarattığı koşulardan birisi de olabilir. Oradan aklımda kaldı. Şimdi altıncılığı var son yarışında ama o da böyle sanki bir patlama yapabilecek bir safkan gibi. O da kuponumuzda bulunmalı. Son olarak da 8 numaralı Kızılgeyik Ercan Çankaya ile aynı ilk nefese söylediğim gibi yarın Kızılgeyik'in üzerine de doğru dürüst birisi binecek. O da toşur yavrusu. Toşurların da dönemsel olarak patlama yaptığını biliyoruz. Yarın burada gelmesi durumunda o da cazip olacaktır. Son olarak da 8 numaralı Kızılgeyik Ercan Çankaya ile yarın için burada şanslı olacaktır. Onun üzerine doğru dürüst bir binici ilk defa biniyor diyebilirim. Bunu kullanacaktır. Belki de atın potansiyelini şu ana kadar göremedik. Ayrıca burada arkadaşlar mesafe 1500'e çıktığı için mesafe tecrübesi olanlar da kendisine şans yaratabilir. Bir de mesafeye çıkmadan önce, hani uzun mesafeyi görmeden önce kötü koşup birdenbire kendisini gösterecek safkanlar da olabilir. O yüzden dediğim gibi ilk ayağı da son ayağı da maidenlara özellikle 7'şer tane safkan buldum. Hepsini de sizlere önerdim. Siz aklınıza yatanları tabii ki yazarsınız. Aklınıza yatmayanları da kuponunuza koymazsınız. Mesela şunu söyleyeyim. 5 numaralı Güzel Damla'ydı aslında ilk baktım, inceledim ama üzerindeki binicisinden dolayı yarın için şans vermeyeceğim. Devirli altılı ganyanda arkadaşlar herkese bol şanslar diliyorum. Altılı ganyana arkadaşlar kendi bütçemiz dahilinde katılım sağlayalım. Hani bütçemizi zora sokmayalım çünkü hiçbir şeyin garantisi yok biliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için ve verdiğiniz destekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yarış analizi videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.